Merhaba sevgili öğrenciler. Kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde 4. sınıfın 9. ünitesi olan My Friends, yani benim arkadaşlarım adlı üniteyi hep birlikte işleyeceğiz. Bu ünitede arkadaşlarımızın dış görünüş özelliklerini nasıl anlatacağımızı öğreneceğiz. Yani arkadaşlarımızın boylarından, kilolarından, saç ve göz renklerinden bahsedeceğiz. Eğer bu üniteyle ilgili alıştırmalar, testler, denemeler çözmek istiyorsanız, öğrendiğiniz kelimeleri kalıcı hale getirmek istiyorsanız Play Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını indirebilirsiniz. Hazırsanız dersimize başlıyoruz. Tall, uzun. Short, kısa. Slim, thin, zayıf. Fat, şişman. Beautiful, güzel. Handsome, yakışıklı. Ugly, çirkin. Old, yaşlı. Young, genç. Headscarf, başörtüsü. Beard, sakal. Mustache, bıyık. Hair, saç. Blonde hair, sarı saç. Fair hair, kumral saç. Dark hair, koyu saç. Grey hair, gri saç. Long hair, uzun saç. Short hair, kısa saç. Straight hair, düz saç. Wavy hair, dalgalı saç. Curly hair, kıvırcık saç. Bald, kel. Hairband, saç bandı. Blue eye, mavi göz. Brown eye, kahverengi göz. Green eye, yeşil göz. Çevremizdeki arkadaşlarımızın dış görünüşünü sorarken "What does she look like?" ya da "What does he look like?" sorularını sorarız. What does she look like çevremizdeki kız arkadaşlarımız için sorduğumuz soru, What does he look like sorusu ise çevremizdeki erkek arkadaşlarımız için o nasıl görünüyor diye sorduğumuz sorudur. Bu iki soru da Türkçe'de o nasıl görünüyor anlamına gelir. Şimdi bu soruların nasıl kullanıldığını birlikte inceleyelim.
What does she look like? O kız nasıl görünüyor? Bu soruyu öğrendiğimiz kelimelerle cevap verelim. Bu kızın dış görünüşünden bahsedeceğiz. Bu zayıf, kısa boylu ve uzun saçlıdır. Bunu söylerken she is thin. O zayıftır. Thin, zayıf demektir. She is short. O kısadır. She has long hair. Onun uzun saçları vardır. Bir kızdan bahsettiğimiz için cümleye she ile başlarız. What does he look like? O nasıl görünüyor? Bu sefer bir erkeğin dış görünüşünden bahsediyoruz. Bu yüzden cümleye he ile başlamalıyız. He is fat. O şişman. He is short. O kısa. He has dark hair. Onun siyah saçları var. Dark hair, siyah saç demektir. What does she look like? O nasıl görünüyor? Bu sefer bir kızdan bahsedeceğiz. O yüzden cümleye she ile başlamalıyız. Bu kız zayıf ve incedir. She is thin. O zayıftır. She is tall. O uzundur. She has blonde hair. O sarı saçlara sahiptir. What does he look like? O nasıl görünüyor? Karşımızda bir erkek bulunuyor. Cümleye he ile başlamalıyız. He is thin and tall. O zayıf ve uzundur. Eğer bir kişinin iki özelliğinden birden bahsetmek istiyorsak araya and, ve kelimesini ekleriz. He is thin and tall. O zayıf ve uzundur. He has short hair. Onun kısa saçları vardır. What does she look like? O nasıl görünüyor? Bu sefer bir kızdan bahsediyoruz. She is thin and short. O zayıf ve kısadır. İki özelliğinden bahsedeceksek eğer and, ve kelimesini kullanır, ikinci özelliğini yazarız. Thin, zayıf, short, kısadır. Thin and short, zayıf ve kısa demektir. She has green eyes. O yeşil gözlere sahiptir. What does he look like? O nasıl görünüyor? He is fat and tall. O şişman ve uzundur. Fat, şişman, tall, uzun demektir. He has a mustache. Onun bıyığı vardır. What does she look like? O nasıl görünüyor? She is slim and tall. O zayıf ve uzundur. Slim, zayıf, tall, uzun demektir. He has a headscarf. Onun başörtüsü vardır.
What does she look like? O nasıl görünüyor? She is slim and tall. O zayıf ve uzundur. He has curly hair. Onun kıvırcık saçları vardır. Öğrendiğimiz bilgileri birleştirip bir alıştırma çözelim. İnsanların dış görünüşünden bahseden cümleler bulunmaktadır. Bu cümleleri okuyup hangi resimden bahsettiğini birlikte bulalım. Eğer isterseniz videoyu durdurup önce kendiniz bulabilirsiniz. Birinci örneği okuyorum. She is blonde. O sarışın. She has curly hair and green eyes. O kıvırcık saçlara sahip ve yeşil gözleri vardır. Hem sarışın olacak, saçları kıvırcık olacak, bir de gözleri yeşil olacak. Bu kişi ikinci resimdeki kişidir. İkinci tanımı okuyorum. He has short brown hair. Onun kısa kahverengi saçları vardır. And brown eyes. Bir de kahverengi gözleri vardır. Bu kişi en sondaki kişidir. Zaten cümleye he ile başlamıştır. He erkeklerde kullanılır. Resimlerde erkek olan seçenek en aşağıda bulunmaktadır. Onun saçları kısa kahverengi ve gözleri ise kahverengidir. Üçüncü örneğe bakalım. She has long brown hair. Onun uzun kahverengi saçları vardır. And blue eyes. Bir de mavi gözleri vardır. Hem uzun kahverengi saça sahip olan hem de mavi gözleri olan kişi en üstteki resimdir. En sondaki tanıma bakalım. She has short and wavy hair. Onun kısa, dalgalı saçları vardır. She has red hair. Red kırmızı demektir. O kırmızı saçlara sahiptir. Bu kişi üçüncü resimdeki kişidir. Saçları kısa dalgalı ve kırmızıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.